İyi günler Derya abla.
Sen kilo işlem yap.
Önce kendinizi tanıtmanızı isteyeceğiz sizden ve etkinliğimize
Tamam.
Onay onay verdikten
başlayacağız.
Öncelikle herkese merhabalar demek istiyorum.
abi şu an hiç bilmiyorum. Henüz daha açılmadı ama.
Derya Karagül, yirmi üç yıldır turizm sektörü içerisinde seyahat ajantası işletiyoruz.
Mayıs'ta açıldı.
Almula Turizm. Yurt içi, yurt dışı organizasyonlarda misafirlerimize yardımcı olmak istiyoruz.
Valla geciktiriyorlar diye biliyorum. Şu an
Peki Derya abla, şimdi bizim etkinliğimiz e, kitap okuma kültürü üzerine.
Bakmam lazım. Aldım ben.
Etkinliğimizde kitap sözleri, insanlar tarafından beğenilmiş, değer görmüş, paylaşılmış kitap sözlerini bulunduruyoruz elimizde.
Aldım bakayım abi. Aynen. Aynen. Burada bakacağım. Rica ederim abi.
Ve bunları siz ilk duyduğunuzda sizde ne canlandırıyor bunu öğrenmek istiyoruz.
Tamam.
Elimizde fanusun içinde birçok kitap sözü var. Ama buna geçmeden önce belli başlı sorular soracağım. Kitap okumayı seviyor musunuz?
Evet.
Kitap okuma ortalamanız nedir? Gün, ay, yıl olarak bize söyleyebilir misiniz?
on sekiz Nisan Konya İstanbul aktarmalı Bogota Bogota
Mesela günde yirmi beş sayfa kitap okurum ya da ayda üç tane kitap bitiririm.
Aylık ortalama dört kitap.
Quito'ya
Aylık ortalama dört kitap.
dört kitap, evet.
Çok güzel bir sayı.
Bogota'dan Bogota'ya gidiyor.
Peki okuduğunuz kitaplarda sizi böyle etkileyen sözleri paylaşır mısınız sosyal medyanızda veya da bir kağıda bir kenara not alır mısınız?
Bogota'da para biraz açık Biraz açık para.
Not alırım ama sosyal medyada çok fazla paylaşmıyorum.
Sosyal medyada kendiniz de tutuyorsunuz yani.
Evet, kendim de tutuyorum, evet.
<laughs> Anladım. Peki işinizle ilgili kitap okumak size bir entelek-, entelektüellik kattı mı?
Konya'da. Tek, tekrar baktım on sekiz yirmi üç
Yani iş entelektüelliği kazandırdı mı kitap okumak size?
Ya, tabii ki öncelikle kelime dağarcığınız gelişiyor.
Çok uçuşa bakıyor.
Olayları ya da söyleneni daha rahat ifade edebiliyorsunuz.
Yani Konya'da. Abi şöyle yapalım abi.
Bölümümüzle ilgili ben tarih okumayı da seviyorum.
Quito.
Özellikle yakın tarih, Türk tarihine oldukça meraklıyım.
Ben şöyle bakıyorum. Nerede Ayın on ikisinde Quito, şeyinde on sekiz.
O etkili oluyor zaten.
Anladım. O zaman şimdi etkinliğimize geçelim.
Nisan.
İsterseniz bir tane, isterseniz birçok defa söz çekebilirsiniz.
Doğru mu? Pazar.
Ama çektiğiniz her sözü bizimle sizde oluşan duygularınızı samimi bir şekilde paylaşmanızı istiyoruz.
Konya İstanbul aktarmalı gidiyorsun. Bogota
Tamam.
Bunlar kitap sözleri şu anda sadece.
Oradan da ne yapıyorsun?
Bakalım.
Quito'dan da Bogota'ya geçiş yapıyorsun. Bogota, Bogota Quito.
Hmm, güzel bir söz çıktı.
Ama Konya şey, ha, doğru. Quito'dan tekrar Bogota'ya.
Topluma karşı sıradan görünmek bilinen en tahrik edici numaradır.
Quito'dan Bogota'ya.
Kim tarafından söylenmiş bu söz?
Dorian Gray'in portresinden bir çizim.
Dorian Gray'in Portresi diye bir kitap var.
Evet.
Okudunuz mu hiç bu kitabı?
Okumadım. Ben hani birazcık daha e, dar tutuyorum. Birazcık daha ben yakın Türk tarihi okumayı seviyorum ve tasavvuf okumayı seviyorum.
Tarihi roman okumayı daha çok seviyorsunuz.
Tarihi roman. Evet.
Bu söz mesela sizde ne canlandırdı? Dorian Gray'in Portresi kitabında geçen bir söz bu.
Herkes sıradan olduğu için bence farklı davranmak
Quito'dan iniyor, oradan da Bogota'ya. Birbirini de
daha farklı bir numara.
Size bağlı. Sizde ne canlanırsa. Herkese farklı canlanır. Yani altıyı dokuz da görebiliriz. dokuzu altı da görebiliriz toplumda. İkinci şansı deneyin isterseniz.
Hadi deneyelim. Bu güzel bir söz ama. Bu bende kalsın.
<laughs> Kağıda çevirirsen abla kamerayı okuduktan sonra.
Tamam mı oğlum?
Umut'un adını zikrediyor muyum bilmiyorum değil mi?
Efendim?
Umut'un adını zikret, zikrediyor muyum?
Hiç sıkıntı yok.
Akıllı insan kendini biçimlendirir, aptallar sadece ölmek için yaşar.
Bir daha söyler misiniz?
Akıllı insan kendini biçimlendirir, aptallar sadece ölmek için yaşar. İnsanın kendi kendini yontması ya da işte bu olgunlaşmanın ifadesi olarak ilk aklıma gelen.
İstanbul'da olacak adam.
Akıllı insan kendini biçimlendirir.
Akıllı insan kendini biçimlendirir.
Anladım.
Biz kendi kendimiz, aptallar sadece ölmek için yaşar.
Devamında yani mesela burada ne diyebiliriz peki?
Yaşamak için geldiğini düşünür. Yani bir yaşam şeyi yoktur, amacı yoktur. Neden yaratıldığını düşünmemiştir.
Ha, anladım. Yani hayatta kalıyor, sürdürüyor ve vakti gelince ölüyor. Yani topluma faydası olmayacak.
Olmuyor.
Anladım.
Sadece kendisi ayakta kalmak için çabalıyor.
Teşekkür ederiz. Bir daha denemek isterseniz bir daha çekim yapabilirsiniz.
Hadi bu son olsun.
Rehber yap.
Bakalım.
Küfür eder.
Ha.
Doğru mu? Doğru.
Büyük bir hastalık geçirmeyenler her şeyi anladıklarını iddia edemezler. dokuzuncu Hariciye Koğuşu.
Sen ne şekilde baktın?
Çok doğru bir söz. Bunu yakın bir zamanda kendim deneyimlediğim için söyleyeyim.
dokuzuncu Hariciye Koğuşu kitabından.
Gerçekten bir nefesin kıymetini alamadığınız zaman ki gibi anlayamıyorsunuz.
İstanbul Bogota
Yani büyük bir hastalık geçirmeyenler, empati kuramayanlar ki toplumumuzda çok azdır. Biraz biz bencil, hep ben.
Evet.
Bencillikten kurtulmadıktan sonra, benlik hissinden geçmedikten sonra her şeyi anladığımızı maalesef ki ifade edemiyoruz. Bendeki ilk çağrışım bu.
Biz de teşekkür ediyoruz. <laughs>
Ben teşekkür ediyorum. Sabırla ilgili mi?
Ya fark etmiyor. Yani size işinize adapte eden veya hayatta çok hoşunuza giden bir söz.
Mesela abla ben de şey oluyor. Hayattan böyle yaptığım işten en son sıkılmaya başladığımda David Hume diye bir filozof var. Bu filozofun e, kitabında şöyle, kitabın adını unuttum ama kitabında şöyle diyor. Eğer şu anda vazgeçeceksem buraya kadar niye geldim? Gibi bir
Aa, şey gibi oldu.
Fiyata uygun olması lazım.
Mevlana'nın sözü gibi. Dayanamayacağı noktaya geldiğin zaman sakın orada pes etme. Orası hayatının değişeceği noktadır, dönüm noktasıdır.
dönüm noktası. Aynen mesela ben kendim mesela ben Mevlana'nın sözünü bilmiyordum ama David Hume'den yola çıkarak her zaman derim ki buraya kadar neden geldim?
Ya dedim ya ben birazcık daha tasavvuf okurum diye. Ya da işte Şems'in mesela şey çok güzeldir.
Kesinlikle
E, kader bir yol ayrımı değildir. Kaderi insan
Kendi mi çizer?
yüzde yüz kendi çizer demiyor aslında. Yüzde elli elli yapıyor. Ama her insan kendi kaderini yazabiliyor. Düşünceleriyle, hissettikleriyle. Sonuçta bir enerji yayıyoruz. Güzel düşünürsek güzel oluyor.
Ya tabii dualarda kaderi değiştiren bir şey oluyor burada.
Yani mutlaka. Bu tamamen şeyle ilgili sanırım. Teslimiyetle ilgili.
Anladım. Önerdiğiniz oluyor mu böyle insanların, teşekkür ederim abla. Mesela kitap okuması için veyahut da e, sizi çok etkileyen bir kitabı öneriyor musunuz insanlara?
Evet mesela beni tabii tabii mesela beni en çok etkileyen ki ben çok kolay roman okuyan bir biri olmadım.
Mesela burada paylaşırsınız mesela.
Hani sadece çok ağır kitaplar okuduğum zaman araya sıkıştırdım ama Travanya'nın Şibimi'yi herkesin okumasını tavsiye ederim.
Nasıl bir kitap?
Hani bende inanılmaz bir iz bıraktı.
E, Nicole Hell diye bir karakter var. Bu karakter Alman asıllı bir babadan e, ve Rus bir anneden doğuyor. Ama bir milliyeti yok. Yani bağlı bulunduğu bir şey yok. Nüfus cüzdanı yok, vesairesi yok ve mağaralarda kendisini ve duyularını öyle güzel açıyor ki tepkileri ya da tepkisizliği, öyle söyleyeyim. Müthiş bir karakter. Yani insanın kendisini geliştirme açısından öğrenilecek çok şey var.
Anladım.
Ve tabii ki e, Turgut Özakman rahmetliyi anmadan geçemeyeceğim.
<laughs>
Doya doya okuduğum, baştan sona tekrar tekrar okumaktan sıkılmadığım, tabii ki şu Çılgın Türkler ve Diriliş.
Şu çılgın zaten kültleşmiş yani o kendi kültürümüzde de kült haline gelmiş bir kitap bu.
Kesinlikle yani Turgut Özakman e, kesinlikle değeri bilinmesi gereken, maalesef ki bizler kaybettikten sonra anlıyoruz bunun değerini. Milli duyguların ölmemesi için kesinlikle her Türk insanın, yani her Türk'üm diyenin okuması gereken kitaplardır. Ve tabii ki Nutuk.
Nutuk.
Tabii ki Nutuk.
Teşekkür ediyoruz o öneriler için.
Rica ederim. A grubu bir seyahat ajantasıyız. Almalı da Öztürkçe bir isim. Ben e, Oktay Sinanoğlu gibi ille de Türkçe diyenlerdeyim. Hala o tur siyasını Aydın Bey'le çok mücadele ettik. Ben turizm olarak yazılsın. Biz Türk'üz, Öztürkçe. Ki Oktay Sinanoğlu da Amerika'da iki kürsü olmasına rağmen Türkçe olarak vermiştir kürsüdeki.
Evet, hiç e, ana dili gibi İngilizce bilmesine rağmen kullanmadı bunu.
E, çünkü bizim dilimiz oldukça güzel. Yani bir yabancıya özenmek ya da herkes bir İngilizce bilmek zorunda değil. Benim ülkeme geliyorsa iki cümle Türkçe öğrenip gelsin. Ki yaptığım işe göre oldukça birçok insana göre terstir. Ama ben mesela yabancı dil bilmiyorum. Tarzanca anlaşıyorum ve anlaşabiliyorum. Yani derdimi anlatabiliyorum. Karşı taraf da anlayabiliyor. Almalı'da Öztürkçe kızıl elma, kırmızı elma ki biliyorsunuz bizde ulaşılmak istenilen nokta anlamındadır. Yani bunun bir menzili yok.
Peki sizin kendi almanız nedir? Hayat almanız.
Hayat almalı.
Yani kendi kızıl elmanız nedir?
<laughs> Kamil insan olmak. Benim kendi kızıl elmam.
Yani gene tasavvuftan gidersek hamdım, piştim, yandım.
Yani, e, yani henüz hamım, daha pişme aşamasına gelemedim ama hayattaki tek arzum evet, güzel bir anne olabilmek, güzel bir insan olabilmek.
Ne güzel, ne mutlu size o zaman. <laughs> Sorun var mı kameraman?
Umut'u ismiyle hitap edelim ya.
Efendim?
<laughs> Yerimiz Kulesi Alışveriş Merkezi aşağı otopark girişindeyiz. Herkesi çay kahve içmeyi, sohbet etmeyi de bekleriz. Yardım Konya'dayız.
Konya'dayız.
Evet. Konya'ya herkesi bekliyoruz.
YouTube'da Biçimsiz kanalı. Kanalımızı takip edebilirsiniz. Umarım e, kahve tadında bir izlenim olur. <laughs>
Umuyorum. Sevgiler.